Bitcoin ETF'leri onaylandığından beri ilk defa bu kadar kötümser bir tablo görüyorum. 2 gündür BlackRock Bitcoin satın almıyor ve diğer firmalarda Grayscale'e katılmış durumda ve Bitcoin satmaya başladılar. Spot tarafta open interest'ler düşmeye devam ediyor. İnsanlar spot'tan Bitcoin satışlarını sürdürüyorlar. Bitcoin fonlama oranları düşerken likidasyon seviyesi yukarıda birikmeye başladı. Bitcoin haftalık grafiğinde desteği aşağı doğru kırdı. MACD indikatöründe histogram iyice azalmaya başladı. Düşüş bitti mi? Buradan bir toparlanma gelir mi? Buradan bir toparlanma gelirse yukarıdaki hedeflerimiz neler olur? Bitcoin nereye kadar yükselir? Arkadaşlar bugünkü videomda Bitcoin tarafında ve Ethereum tarafında detaylı teknik analiz yapacağız. Solana'yı inceleyeceğiz. Solana'da boğa sinyali yandı MACD tarafından. Ethereum'a detaylı bakacağız. Ethereum'un Bitcoin'e göre performansını inceleyeceğiz. Ayrıca likidasyon seviyeleri, vadeli ve spot işlemlerdeki uyumsuzlukları, ETF firmalarını ve sizlerin en çok sevdiği son 4 saatte kriptolarda gerçekleşen net pozitif hacim akışını konuşacağız. Ama videoma başlamadan önce videoyu durdurup buradan beğenileri en azından 500'ün üzerine çıkartırsanız çok sevinirim. Bitcoin ETF'leri onaylandığından beri alış satışları incelediğimde dikkatimi çeken iki şey oldu arkadaşlar. Bunlardan birincisi BlackRock 2 gündür hiç Bitcoin almıyor. BlackRock'un almamasıyla beraber Fidelity, Ark Invest ve diğer firmalarda satışa geçmiş durumdalar. Normalde satış olduğunda ağırlıklı Grayscale tarafından olurdu. Ama Grayscale dün 130 milyon dolarlık sattı. Bugün yine 139 milyon dolarlık sattı. Grayscale tarafından değişen bir şey olmadı. Sadece diğer firmalar satışlara ağırlık verdiler arkadaşlar. Bu durum birazcık negatif. Eğer bu şekilde devam ederse Bitcoin'de daha düşük seviyeleri görebiliriz. Bugün bir satış gelecek mi gelmeyecek mi? Bunu ABD piyasaları açıldığında Bitcoin'in hareketiyle hepimiz net bir şekilde göreceğiz. ETF firmaları Bitcoin satıyorlar ama fiyatın çok da düşmediğini görüyorsunuz. Yani dün değil önceki gün bir operasyon oldu, aşağı kadar düştük. Fiyat aynı seviyelerde duruyor. Fakat aynı seviyelerde durmasına rağmen yaklaşık 140 milyon dolarlık Bitcoin satışı gerçekleşti. Peki fiyatın buralarda durması gerçekçi mi? Bence değil arkadaşlar. Birazcık daha düşmemiz lazımdı. Çünkü fiyatı vadeli taraftan yukarıda tutuyorlar. Bakın üst taraftaki indikatör bizlere vadeli taraftan açılan işlemleri, open interest'leri gösteriyor.
Fakat spot tarafta bir negatif uyumsuzluk var. Spot tarafta open interestler azalmaya başladı. Sürekli işlemler kapanmaya devam ediyor. Likidasyon seviyesini incelediğimde Bitcoin likidasyon bölgesi şu anda 67.400 bölgesinde birikmiş durumda. Zaten fiyat düşmeden önce de sizlere 67.500'ün çok önemli olduğunu defalarca söylemiştim. Son 4 saatte kriptolarda gerçekleşen net hacim akışına baktığım zaman Ethereum'a para girişi çok iyi. Bitcoin'den daha da fazla, birazcık pozitif ayrışıyor Ethereum. Ethereum, Pepe, Bonk, ETC, Floki, Ordi, ADA, Arbitrum, Ton, Fil coinlerine para girişleri ön planda olmuş arkadaşlar. Bu coinlerdeki hacim akışları diğerlerinden daha fazla. MACD indikatörü saatlik grafikte Solana için boğa sinyali yaktı. Yani MACD line, MACD trigger'ı yukarı doğru kesti arkadaşlar. Bakın burada kesişim gerçekleşti. Zaten burada da histogram pozitife dönmüş durumda. Buradan görebilirsiniz. Fiyat aynı yerlerde çünkü MACD tarafında da bir pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar. Bakın MACD histogramı kesişimi burada gerçekleşti ve şimdi yukarıda gerçekleşti. Fakat ilk önce fiyat buradayken histogram çok daha aşağıdaydı. Şimdi fiyat aynı yerde, histogram kendini yukarı doğru taşıdı. Bu RSI'daki pozitif uyumsuzluk gibi arkadaşlar. Fakat MACD'de de böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz. Biz işleme girdik arkadaşlar. Gri bölge altında stop olacak şekilde siz de işlemi alabilirsiniz. İşlem detaylarını, analizleri hepsini Telegram kanalımdan detaylı bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Herkese açıktır. Burada 11.200 kişiyiz. Gelip siz de aramıza katılabilirsiniz. Bir de benim kapalı grubum var. Burada 381 kişiyiz arkadaşlar. Bakın Solana işlemin detaylarını burada paylaştım zaten. Eğer bu kanalıma gelmek istiyorsanız da tek yapmanız gereken videomun altına gelip burada ömür boyu indirimli MEXC kayıt linkinden borsaya kayıt olmak, işlemlerinizi bu borsada yapmak arkadaşlar. Eğer MEXC borsasına buradaki linkle kayıt olursanız hem bana faydanız dokunur, hem işlem ücretlerinden çok büyük indirim alırsınız, hem de trade takımıma ücretsiz bir şekilde gelebilirsiniz. Bitcoin'i 4 saatlik grafikte incelediğimde aşağıda Fibonacci 0.382 var arkadaşlar. Burası 64.100 dolar bölgesi. Şu an bizim için en yakın ara desteğimiz burası. Eğer fiyat burayı aşağı kırarsa aşağıda benim için en önemli seviyelerden bir tanesi 61.800 dolar. Eğer 61.800'ü de aşağı kırarsa bu sefer 59.500 daha önce dip yaptığımız, çok güçlü tepkiler aldığımız bölge takip edilecek arkadaşlar. 59.000'in de daha aşağısı var mı diye soran olursa bence çok fazla yok. Bitcoin fiyatının bakın ta Kasımlardan, Kasım 2022'lerden beri incelediğimizde Bitcoin düzeltmelerinde hiçbir zaman %22'den fazla düşmemiş arkadaşlar. Bakın burada %22.91, daha sonra %20, daha sonra %22.77, sonra %21.45 ve şu anda da %19'lardayız. Yani %22 hiç geçmemiş. Eğer bu düşüş %22'ye kadar devam edecek olursa bizlere en fazla 57.500 dolar bölgesini gösteriyor. Fakat dibi yakalamak, en dibin dibini bulmak her zaman zordur arkadaşlar. O yüzden bence 60.000 59.000 bölgeleri güzel bir dip olarak sayılabilir. Hatta 61.000'de bile birazcık maliyetlenilebilir diye düşünüyorum. Çünkü haftalık grafikte Bitcoin çok olumlu. Sizlere Twitter'da da gösterdiğim, videonun başında da gösterdiğim haftalıkta destek kırıldı, Bitcoin çakılacak dediğim grafik aslında birazcık farklı bakış açısıyla bakmanızı sağlayacak. Bitcoin grafiğini ters çevirdim arkadaşlar. Normalde her zaman ne deriz? Destek aşağı doğru kırıldı. Fiyat bundan sonra bir retest yapacak ve ondan sonra aşağı çakılacak deriz değil mi? Ama grafiği ters çevirdim arkadaşlar. Bakın aşağıda 150.000 var. Yukarıda 30.000 40.000 dolarlar var. Yani bu grafik aslında böyle arkadaşlar. Şu anda da retest yapıyoruz. Retest ardından yükselişimiz devam edecek. Sadece haftalık grafik olduğu için retestlerimiz gün içi alsat yapanlara birazcık daha sert gelebiliyor. Bence 61.800, 59.500, 57.500 sıralı en güzel alım yerleri olarak kabul edilebilir. Bitcoin'i 4 saatlik grafikte incelediğimde burada sürekli alçalan tepeler yaptığımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Fakat 59.500'de yaşadığımız dipten sonra aslında burada bir de yükselen dip yaptık. Yani fiyat bu aralıkta iyice sıkışmış durumda. Karar aşamasındayız şu anda. Eğer aşağı doğru kırarsak buradaki desteği önemli desteklere kadar düşüş gerçekleşebilir. Olmadı likidasyon bölgesine kadar yükselip 67.000 67.500 dolar bandını yukarı doğru kırarsak bu sefer fiyatın karakteri yukarı doğru dönmüş olur ve bir sonraki tepe noktası 72.000 71.400 dolar bandına kadar çıkarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu düşüş gerçekleşmeden önce Bitcoin 67.000 67.500 bandındayken MACD indikatörü ayı sinyali vermeye hazırlanıyor demiştim. Tam da ardından MACD indikatörü düşüş yaşadı. Fiyat 62.800'lere kadar sert düştü. Fakat şimdi histogram yeniden azalmaya başladı arkadaşlar. Bakın eğer buradaki kırmızı açık kırmızıya döndü. Ardından yeşile dönerse muhtemelen MACD indikatörü tekrardan boğa sinyali verecek. Biz de burada yükselen dipler yaptığımız için fiyat muhtemelen bir önceki tepe noktasını 67.000 67.500 dolar bandını yukarı kıracak Ve hedefimiz 71.400 dolar olacak. Yani burada MACD indikatörünü çok iyi takip etmeliyiz ve aşağıda buradaki dip noktasını çok iyi takip etmeliyiz arkadaşlar. Ethereum'da saatlik grafikte yükselen trend aşağı doğru kırıldı ve fiyat aşağı kadar düştü arkadaşlar. 3070 dolarlara kadar geldik. 3070 dolar altında benim en yakın destek noktam 2950 dolar arkadaşlar. 3000 dolarda da bir destek var ama 2950 dolar daha sağlam diye düşünüyorum. Saatlik grafikte diğer çalışan seviyelerimiz ise aşağıda 3120, 3170, yukarıda da 3280 dolar var. Bu bölgeler fiyata gerçekten çok iyi tepki veriyor. Bitcoin son zamanlarda sert düşüş yaşasa da altcoin'lerde o kadar sert düşüşler görmüyoruz. Özellikle Ethereum'un Bitcoin'e göre performansı iyice pozitif ayrıştı arkadaşlar. Bakın fiyat düştükten sonra biz yükselen dipler yapmaya başladık ve fiyatın düşüşünün ardından yükselen tepe yapmaya da hazırlanıyoruz. Bitcoin Ethereum grafiği burada çizdiğim bu bölgeyi yukarı doğru kırarsa Ethereum'da yukarı doğru bir patlama gelebilir ve bir anda belki de 3530'lara kadar yükselebiliriz. Bu grafik Bitcoin'in Ethereum'un ayrı dolara göre performansını göstermiyor arkadaşlar. Bu grafik sadece Ethereum'un Bitcoin'e göre performansını, Bitcoin'e kıyasla performansını gösteriyor. O yüzden buradaki pozitif ayrışma fiyatın kesin yükseleceğini bizlere göstermez. Ama Bitcoin 10 dolar yükselirse Ethereum'un daha fazla yükseleceğini bizlere gösterebilir. Ya da Bitcoin çakılırsa Ethereum'un daha az düşüp ayakta durabileceğini bizlere gösterir. O yüzden buradaki grafik şu anki piyasada Ethereum'un Bitcoin'e göre daha güvenli olduğunu bizlere gösteriyor. Bugünlük benden bu kadar. Yarınki videomda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim.